Merhabalar, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım zamanla alakalı olacak. Yani kafanızdan geçirdiğiniz herhangi bir konuyla alakalı, ya bu ne zaman olur, bu ne zaman gerçekleşir ya da ben bunu ne zaman yapsam daha iyi olur gibi böyle geçirdiğiniz herhangi bir şeye gelecek aslında. Zamanını öğrenmeye çalışacağız. Desteleri birlikte seçeceğiz bu arada. Tek bir desteden çalışacağız. Daha doğrusu iki desteyle çalışacağız ve birlikte seçeceğiz. Birlikte burada hazırlayacağız. Ee, şimdi destemizi alalım. Ben zaten altına işte birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste diye yazacağım. Ancak izlemenizi, bu kısmı izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü işte ben belki e, kartları seçerken siz de hani e, daha iyi rezone olabilirsiniz. Aa, ben de onu tam seçecektim gibi. O nedenle şimdi buradan üç tane deste hazırlayacağız ilk önce. Oldu mu? Yani birinci deste ve ikinci, üçüncü desteği hazırlayacağız. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz olmak üzere bu şekilde. Şöyle size yakından da göstermek istiyorum. Birinci destemiz. Belki buradan böyle göz kırpan bir kart olabilir. Seçeceğim de birazdan. İkinci destemiz ve üçüncü destemiz. Şimdi şöyle iki ve üçü şöyle kenara alalım ve ilk destemizden kartları seçelim. Evet, ilk destemizin kartlarını seçtik. Artık diğerlerini kenara kaldırıyorum ve buradan da yine ekleme yapacağım derken bu kendini attı. Bunu alırım. Onu alırım. Okey. Evet, ilk deste sahipleri Bakalım ne görüyoruz burada? Tılsım e, sekizlisi, tılsım ası ve değnek yedilisi görüyoruz. Şimdi burada ve yine kestiğimiz kart, daha doğrusu pardon, e, çektiğimiz kart diğerinden e, kılıç yedilisi. Şimdi şur, burada şöyle bir şey var. İki tane yakın tarih var. Değnek yedilisi bizim için yedi günü temsil eder. Kılıç yedilisi de bizim için hem saat yedi, yedi saati hem de kimi zaman haftaları temsil ettiği için kılıçlar yedi haftayı, maksimum yedi haftayı gösterir. Dolayısıyla yedi gün ve saat yedi veya yedi gün ve yedi haftalık bir süreci görebiliriz. Bunun yanı sıra ilk iki kartımız tılsımlar olduğu için seneleri gösteriyor. sekiz sene ve bir seneyi görebiliriz. Eğer sizin kafanızdan geçirdiğiniz şey bu kadar uzun bir süre değilse, bu kadar uzun sürede olabilecek bir şey değil, daha kısa vadeli bir şeyse bunları anlamlarına göre de alabiliriz. Yani tılsım sekizlisi bizim için herhangi bir konuda uzmanlaşmayı, ustalaşmayı gösterebilir, tamamlanmayı gösterebilir, herhangi bir işin tamamlanmasını. Ve tılsım ası onu tamamladıktan sonra gir- girişilecek başka bir girişime, iş teklifini, e, terfi almayı da gösterebilir. Herhangi bir konuda uzmanlaştıktan sonra ya da bir belgeyi gösterebilir bize, bize alabileceğimiz. Bilginiz olsun. E, gelebilecek hediye, para girişlerini de aynı şekilde görebiliriz burada. Ama genelde burada ustalaşmayı, ilişkide yine aynı şekilde tamamlanmayı gösteren kartımız kendisi. E, şimdi birinci desteğe baktık. Şimdi geçelim ikinci desteğe ve onun kartlarını seçelim. Şöyle şunları kenara alıyorum. İkinci destemizi alalım ve kartlarımızı seçelim. Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle şimdi bunu kaldıralım kenara. Evet, peki. Bunu da şöyle geri koyalım ve başlayalım. Hmm, çok güzel, çok da pozitif bir kart. Yine çok güzel. Oo, bir kere üç tane kupaları açtık burada. Yani bu ne demek? Acaba bu kafanızdan geçirdiğiniz bu tarih e, daha duygusal ve romantik bir durumla alakalı mı diye geçiyor insanın aklından. Çünkü bu kadar kupalar su grupları olunca. Şimdi şunu görelim bir kere. Bir, kupa üçlüsü bize Mart ayını gösterir. Hemen yanında kupa altılısı var Haziran ayı ve hemen yanında kupa yedilisi var Temmuz ayı. Burada üç tane ayımız var. Mart, Haziran ve de Temmuz. Bunun yanı sıra kartların anlamına gelecek olursak da kupa üçlüsünde bir kutlamayı görüyoruz, bir şeyi kutluyoruz. Bizden başkaları da var sanki aynı ortamda, çok sevindiğimiz bir şey olabilir. Kupa altılısıyla geçmişi görüyorduk. Geçmiş çocukluk arkadaşları olabilir, geçmişte büyüdüğümüz bir yer olabilir.
E, eski bir sevgili, eski bir anı olabilir. Geçmişte bulunduğumuz bir yer olabilir bizde anısı olan ya da eski bir böyle mazisi olan bir, ne bileyim, annemizin yüzüğü işte e, gibi gibi bir item de olabilir ve hemen yanında kupa yedilisiyle hayallerimizi, hedeflerimizi görüyoruz. Belki geçmişteki bir hedefle, hedefin olmasıyla alakalı bir kutlamayı da görebiliriz burada. Geçmişte çok istediğimiz bir şey, hedeflemiştik, istiyorduk ve belki de onu kutluyoruz ama dediğim gibi tarihlere geçecek olursak Mart, Haziran ve Temmuz aylarını görüyoruz. Ee, hemen yanında Tılsım Kraliçesi var. Tılsım Kraliçesi'nde de e, Boğa, Başak ve Oğlak burcundan bir kimseyi görebiliriz. Aynı zamanda bu bizim ablamız, annemiz gibi bir kimseyi de temsil edebilir. Bir kadın profilini de temsil edebilir. Ee, bunun yanı sıra da eğer ki anne olmak isteyenler varsa bunu gösterebilir. İş kadını, terfi, e, mal sahibi ya da iyi bir konumda olmak, yani başarılı, e, belki de işte maddi açıdan başarılı bir e, figür olmayı isteyenler varsa, bu maddi bir şeylerdeyse istedikleriniz, bunu da gösterebilir aynı zamanda bir varlık gibi. E, veya da garantide olmak. E, bir, eğer ki romantik bir ilişkide bahsediyorsak garantide derken yani tam anlamıyla o kadın, işte istenilen kadın, e, istediğim bu gibi yerinizin sağlam olması, süreklilik duygusunu görebiliriz burada. Tarihleri de verdik zaten. Mart, Haziran ve Temmuz ayları burada görünüyor. Umarım olumlu ve güzel olmuştur bu açılım sizler için. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Şöyle bakalım. Açalım ilk önce kartlarımızı. Evet. Oo, çok güzel. Peki. Hadi bakalım başlayalım. Güzel, çok da güzel tarihleri de aldık bu arada. Şimdi bakalım. Ee, bir kere iki tane kılıçlar var burada. Kılıçlar bizim için en kısa süre e, saatleri gösterir. E, maksimumda da haftaları göreceğiz burada. Bu ne demek oluyor? Kılıç yedilisi, kılıç dörtlüsü bizim için saat yedi ve saat dördü gösterebilir. Sabah akşam fark etmez. yedi saatlik, dört saatlik dilimleri görebiliriz dediğim gibi. Bunun yanı sıra maksimumda yedi hafta ve dört haftalık bir süreci görebiliriz.
Hemen yanında bir tarih kartı daha var. Kendisi Eylül ayı temsilcisi. Ee, Ağustos'un sonunda kapsayacak son haftasını, bilginiz olsun. Ee, hemen yanında e, kupa altılısıyla yine Haziran ayı temsilcisi olduğu için Haziran ayına bir vurgu göndermeyi de görebiliriz. Bunun yanı sıra kartların manasından konuşacak olursak bir dinlenme, bir tatil, bir izin kullanılacak olabilir. Bunu da belki Eylül ayında yapacak olabilirsiniz. Küçük bir tatil, dinlenme her neyse. Eğer ki bir operasyonla alakalı, çünkü iki tane kılıç yan yana bir durum varsa, bunu ne zaman yapsam, operasyon olsam mı olmasam mı gibi hastanelerle alakalı bir durumumuz varsa, istirahat durumumuz, yine aynı şekilde Eylül aylarını yedi hafta veya dört haftaları yine görebiliriz. Neden bu kadar çok hastaneler ve istirahat dedik? Çünkü hem ermiş kartı altıncı ev temsilcisi, hem burada kılıç dörtlüsüyle dinlenmeleri, rapor almaları, istirahatları veya yıllık izinleri görebiliriz ya da tatilleri. E, ikisi yan yana düştüğü için eğer ki hastaneyle işi olanlar ve bununla alakalı bir soru soranlarınız varsa yine bizi gösterebilir. Haziran ayına vurgu yapabilir yine aynı şekilde. Geçmiş kartı vardı yine aynı şekilde kupa altılısı. Geçmiş, geçmişten birileri, eski bir enerji, yine geçmişten gelebilecek bir enerji ve bir iletişimi de bize gösterebilir kendisi. Ee, atladığımız bir yer var mı? Var. Aynı zamanda ermiş kartı bizim için Başak Burcu temsilcisi. Dolayısıyla Başak Burcu'na da bir vurgu yapabilir. Bu kişiyi temsil edebilir. Bunun yanı sıra bize evcil hayvanlarımızı da gösterebilir. Bunlarla alakalı meseleler, bunlarla alakalı bir tarih düşündüyseniz yine aynı şekilde bizim için kılıç yedilisi ve kılıç dörtlüsü burada bir tarih olabilir. Yani dedik ki işte saat yedi, saat dört veya da yedi hafta ve dört haftalık maksimum e, zaman dilimlerini görebiliriz. E, bunun yanı sıra ay olarak baktığımızda da Eylül ayı ve Haziran aylarını görmüştük. Başka kaçırdığımız bir şey var mı diyorum. Yok sanırım. Umarım bu açılım sizler için faydalı olmuştur. Böyle biraz açıkçası çerez gibi, böyle hemen zaman alma adına Ee, ihtiyaç olabileceğini düşünüyorum bazen böyle açılımların. Özellikle zaman alma, tarih alma, tabii ki insanların çoğu zaman istediği şeyler. Ee, uyumlandıysanız, hoşunuza gittiyse belirtirsiniz. Tekrar tekrar zaman içerisinde tabii dönüşümlü olarak hazırlamaya devam ederiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğene ve de abone olmadıysanız ve de olmak isterseniz, videoları izlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Ee, teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.